Buradaki ana hedefimiz ssangyong'u tanıtıyoruz. Ssangyong biliyorsunuz on beş on altı yıldır Türkiye'deydi. Biz yeni bayisi olduk Konya'da. Biz Abazlar Otomotiv olarak yirmi yıla yakındır zaten ikinci el sektöründeydik. Şimdi yeni bayi ssangyong alarak ve yeni ismi K G Mobility olarak bunu taçlandırmış olarak bulunuyoruz. ssangyong'da şu an bizim altı tane araç kitlemiz var. bir Torres, iki Grand Musso, üç Korando, dört Tivoli, sonrasında yine Korando'nun elektriklisi ve Torres'in elektriklisi olarak altı tane ana aracımız var. Şu anki araçlarımız dört aracımız burada. Benzinli olup iki tane de elektrikli diğer önümüzdeki ay Türkiye'ye giriş yapıyor ve onlarla beraber toplam altı aracımız bulunuyor. Rakamsal olarak bin iki yüz Musso başlayarak iki milyon iki yüz, iki milyon dört yüze kadar fiyatlarımız yükselmekte. Bizim araçlarımız Güney Kore aracı olarak yüzde yetmiş sekizi araçlarımızın çelikten oluşuyor. Saç kısmı çok azdır ve Eurocop'ta beş yıldız alan tek araçımızdır çarpışma testinde. Ve oldukça şu an Konya'da talep oluşuyor. Biz de A V M günleri düzenleyerek bu araçların tanıtımını yapıyoruz. Yani Konya'da beklemediğimizden fazla talep oluştu. Araçlarımızla alakalı test sürüşleri sonrasında A V M günleri oluşturduk. Bizler de heyecanlıyız. İnşallah hayırlısı olur. Showroom'umuz şehir merkezinde. Müşterilerimizi showroom'umuza test günlerine, test sürüşlerine bekliyoruz. Ve müşterilerimizin takas konusunda ciddi anlamda takas desteğimiz var. Onlardan yararlanmalarını istiyoruz. Müşterilerimizi plazalarımıza davet ediyoruz.
Konya'daki bilinirliğini ssangyong markamızı arttırma niyetindeyiz. İki aydır Abazlar bayimize yetkili bayimiz şu an faaliyetine devam ediyor. Dört modelimizi burada sergiliyoruz. Tivoli modelimiz, Korando modelimiz ve D S U V segmenti yeni modelimiz Torres'le beraber şu an Konya Kent Plus A V M'de sergideyiz. İki gün boyunca aktivitemiz devam edecek. Önümüzdeki haftalarda da yine burada olma şansımız var. Sonuçta yeni bir modelimizle beraber de iki bin yediden beri distribütörünü yapmış olduğumuz markanın Türkiye'deki etkinliğine devam ediyoruz Konya'da da. Sevkiyat konusunda şu an herhangi bir problemimiz yok. Parça tedarimiz de tam. Buradaki servis ağımızda da, servisimizde de tüm parça bulunabilirliğimiz mevcut. Stoklarımızda aracımız var. Burada tanıttığımız modellerimizin tamamı hemen teslim durumunda şu an itibariyle. Binek araçlarımıza da, Musso Grand Pickup aracımıza da tam tedarikle beraber Konya bayimiz Abazlar'da hizmet vermeye devam ediyoruz. ssangyong'da zaten yerleşik bir Musso Grand ve diğer modellerimize bilgisi var Konya halkımızın. Dolayısıyla burada yine bilindik müşterilerle tanışıyoruz. Tekrar temas ettiğimiz müşterilerle dokanıyoruz. Ama yeni müşteri kitlesi olarak da ilgi çekiyor. Özellikle Torres modelimizde de bu ilgiyi arttırma niyetindeyiz. Ee, yeni modelimiz de zaten burada. Bu modelle beraber de daha çok ailemize müşteri kazandırma ve ssangyong ailesini bu denli büyütme niyetindeyiz. Konya'da bu anlamda tüm modellerimizde aktif bir şekilde hareket halindeyiz. Satışına da devam ediyoruz. Şu an Tivoli modelimiz B S U V segmentinde bir beş turbo enjeksiyon benzinli motorla beraber Türkiye'ye geliyor. Tüm modellerimizde markamızın güvenlik ön planda. Özellikle aktif fren sistemi, şerit takip özelliği, Ve bizim en değer verdiğimiz etkin özellikten bir tanesi S O S e-call ilk yardım servis butonu. Bu sistem şu an Türkiye'de aktif olan birkaç markadan bir tanesiyiz. E-call sistemi özellikle yüz on iki acil servis hizmetlerine bağlanıp kaza anında bulunduğunuz yere konum paylaşıyor. Allah korusun kaza her zaman başına gelmiyor insan ama başına geldiği zaman da ihtiyaç duyulacak bir özellik. Bununla beraber e, Tivoli modelimizde biraz önce bahsettiğim özelliklerle beraber bu özellik de standart sunuluyor. E, Korando modelimize de aynı şekilde aktif fren sistemimiz, şerit takip özelliğimiz ve S O S e-call ilk yardım butonumuz standart olarak sunulur. Bununla beraber iki donanım mevcut Korando modelimizde: Limited ve Platinum. Platinum donanımda da anahtarsız giriş çalıştırma, sunroof özelliğimiz, yarı deri yarı kumaş koltuk özelliğimiz, ön iki koltukta ısıtma özelliğimiz standart olarak geliyor. İç hacim olarak oldukça geniş iç hacmi sunuyoruz. beş yüz elli litrelikte geniş bir bagajımız mevcut. Torres'de yepyeni bir model. Bir aydır biz aktif olarak satışını tüm Türkiye ağında sunuyoruz. Tüm Türkiye'deki bayilerimize de mevcut. Konya bayimizde de şu an itibariyle mevcut. dört çarpı iki ve dört çarpı dört olarak iki özellikle geliyor aracım. Burada sergilediğimiz dört çarpı dört versiyonumuz, dört çarpı iki versiyonu da bayimde mevcut. bir beş turbo benzinli motorla beraber yine geliyor. Güvenlik donanımları yine tam olarak sunulan bir aracımdır. Bu aracımda artı olarak ön koltuklarımızda ısıtma ve soğutma özelliğimiz, arka koltuklarda ısıtma özelliğimiz geliyor. sekiz yüz kırk dokuz litre ki sınıfın en geniş bagaj hacmini sunuyoruz D S U V segmentinde. Bunun dışında da dört çarpı dört olarak da ayrıcalıklı bir sürüş konforu sunuyoruz müşterilerimize.